Hepsi önemli.
Lütfen bir işe yararsınız belki.
Başlatacağız.
Buyurun.
Merhabalar. Nazlı Hanım'a baktım ben.
Başlatayım.
Paket onun için.
Ha, ben kardeşiyim. Ablam içeride ama ben alabilirim onu.
Kupa olsun.
Ferit Bey gönderdi bunu. Ferit Aslan, pardon.
Kupa başlıyor arkadaşlar.
Efendim Bey. Yakın. Siz ablanıza. Tamam tabii ben halledeyim.
Kim o? Ablamı gelmiş vallahi.
Üstünü değiştirelim.
Ablacığım, sana eski patronum Ferit Aslan Bey'den koca bir paket var. Bana.
Gördünüz. Maç başlayacak. Yenersek ben bunu pek iyi değilim.
Heh, benim elbise geri geldi. Vallahi helal parayla dikmişim. Hani şu Japon derneğinin daveti vardı ya, oraya giderken vermiştim ablana giysin diye. Sen davette giydiğin elbiseyi patronunun evinde mi çıkardın? Kız neler olmuş hiçbir şey anlatmıyorsun. Hadi anlat hemen, belki anlatabiliyorum seni.
Gol yersek ne yapacağız?
Asumancığım, Fatoş ablan anlatsın sana.
Ne yapabiliriz?
Hazır başlamışken, tabii yanlış anlaşılmalara mahal vermeden Fatoş'cum. Asumancığım, ablam sadece Ferit Bey'in Japon misafirlerine Türk kahvesi yapmak için gitti Ferit Bey'in evine, tamam mı? Nazlı'nın Japoncası da var ya. Oraları geç canım, sen geç. Ben şu elbisenin çıktığı büyülü anı merak ediyorum. Tatlım sen o gözlerindeki pırıltıyı biraz kıs. Çünkü hikaye senin hayal ettiğin gibi ilerlemiyor. Ay nasıl ilerliyor peki?
Arkadaşlar. <clears throat>
Ya işte ben servise gittiğim için elbiseyi çıkardım.
Durum 0-0.
Ya şu elbiseyle mi yapayım servisi?
Gol yedik.
Asuman sen de. Ya ben de gittim görevlilik kıyafetlerinden birini giydim.
Ne yapabilirim? Gol yedik.
Sonra da gece evde çalışan çalışanları servis minibüsüyle evlerine bırakmışlar.
Gol yedik. Hani kötüyüm demiştim.
Elbise de orada kalmış. Çok sıkıcı.
Benim dediğim bu.
Yani zaten senden başka bir hikaye olsa şaşardım.
Kalecinin
Ayrıca kocaman kutu gelmiş. Herhalde içinde bir şey var zannettim ben de. Ne Ay Nazlı vallahi ben de bir şey zannettim.
kafasına kısa pastı.
Bu ne ya böyle kocaman?
Patat. Pas pas.
Ara 118 seni ara.
Bunu yiyemeyiz. Bunu hiç yiyemeyiz.
Ara 118 seni ara.
Biz kalecinin yanında dur. Aferin.
Tamamız diyorsunuz yani ha? Hazırız öyle mi?
Ya değişti.
Hazırız tabii ki Hakan Bey. Aylardır tüm ekip geceli gündüz çalışıyor.
2 dedik.
Yani bütün maliyet hesapları. Ya bırak!
Şunu yapalım.
Bana laf salatası yapmayın.
İkinci gol dedik.
Ben bu rakamları hatmettim, hatmettim. Pusula Holding'in dosyasını biliyor muyuz?
Yandan hakem 47 hakem.
Ya biz hani kaleci.
Ne rakam vereceklerini biliyor muyuz? Yok.
Ya.
Hayır.
Hiç. İyi pas atmış.
Elimizden gelen budur mu diyeceğim ha?
Pas atmamız lazımdı.
Böyle olmaz arkadaşım.
Ha, senin mikrofonun da var.
Böyle olmaz.
Vay Ajan Arda
Ajan
Yeşil.
009.
00 James Bond. I'm James. Tabii
Ne?
Neyse tamam bu saatten sonra
kulaklık bir yalan ya.
<coughs> Ne yapamadım?
gidelim de alalım şu ihaleyi. Toplayın dosyalarınızı, gelin peşimden. Hadi aşkım hadi.
Çok merak etme. Ne pasta? İkiyi de yedik.
Oo.
Üçü yemeyeceğiz. Üçü yemeyeceğiz.
Oha! Çok hızlı lan.
Tüm aklımda Tüm Üçü yemeyeceğiz.
Bir çuval patates doğra Nazlı, soğan doğra Nazlı, hamburger köftesi de yap Nazlı. Ama bütçemiz yok tatlım, 60 lira verelim sana yeter Nazlı.
İlk günü çok kötü yedik.
Sizin paranıza mı kaldım be? Otur evde kendime doğrarım mis gibi.
Top at dedik, uzun pas attı. Dur mikrofonu çökelim.
Sinir Bak bakalım nasıl olmuş. Hayrola Fatoş, Eltingil'in düğünü mü var?
Yok.
Yok artık Nazlı, sakın unuttum deme şimdi bana.
Yiyeceğiz.
Ya dedim ya akşam davet edildik müzik dinlemeye gideceğiz diye.
Yiyeceğiz. Bitmedi.
Davet edildik dedim Fatoş. Gidiyoruz demedim. Düğün teyzesi miyiz biz ya, her davet edildiğimiz yere gideceğiz. Sevinemiyorum Nazlı.
Hayır.
Hemen gidiyorsun ve üzerine bir şeyler giyiyorsun.
Evet.
Ve neydi adı?
Ah, yani aman.
Asena'yı dinlemeye gidiyoruz. Alya. Hayır Fatoş. Daha adını bilmiyorsun ama heyecandan kafana sim dökmüşsün. Ya çıkacağız diyoruz. Alya'yı dinlemeye gideceğiz diyoruz. Sen hala yemek yapıyorsun. Olur mu böyle Nazlı?
Ne yapacağız? Evet.
Sinirliyim Fatoş. Bütün patron sınıfına çok sinirliyim.
Yok türlü.
Ben yemek yaparak patateslerimle bir nevi meditasyon yapıyorum. Ruhumu arındırıyorum.
Böyle ki iyi demiş.
Güzel güzel kıyafetler giymek, süslenmek, güzel makyaj yapmak da bir nevi meditasyon olabilir Nazlıcığım.
Kaleci.
Dene de gör.
Oo, burası doldu abi valla.
Fatoş, bak Alya dün gece Ferit'i de çağırdı.
Nereye atacağım?
Şimdi gelecek hayatıma durduk yerde garip tuhaf bir aksiyon. Gerek yok. Aman gelirse gelsin canım, bana ne?
Hoppala paşam mal karışım.
Suratına bakmazsın olur biter.
Kaleci de. Hayır
İyi, başka bir şey var
Sen Deniz'e falan
hayır.
mı burada?
takıl.
Sadece kılıç bir şey var.
Hem o gelecek diye niye kendini kısıtlayacakmışsın ki?
Hayır.
Kendimi kısıtlamıyorum.
Bak bak.
Şunu merak ettim.
Kısıtlıyor muyum?
Bu ne?
Kısıtlıyorsun tabii. Ne kısıtlayacağım canım kendim ben?
Bu ne?
Kim o? Hı?
Mikrofonu kapatayım mı?
Ben Deniz'e mesaj atayım. Geliyoruz diye. Ha şimdiye kadar atmadığın kabahat zaten Nazlı.
Ha sesimi duymuyor. Üç yemeyecek.
Ay soğan mı doğradın sen?
Mikrofonu kapatayım.
Al işte gözlerim yaşarıyor.
Mikrofonu çektim arkaya ben biraz.
Makyajım akacak Nazlı, bravo. Ay Fatoş olsun, çok güzelsin. Sağ ol bebeğim.
Çok kötü bir gol yedik.
Kapalı zarf usulü verilen teklifler içinde en yüksek teklifi veren 4 firma ihalenin açık artırma bölümüne katılmaya hak kazanmış bulunuyor. Kendilerini kutluyorum. Herkese hoş geldiniz diyorum.
Kaleci nereye atıyorsun?
Herhalde hepimiz hazırız. Öyleyse başlayalım.
4-0.
Arazimizin satış fiyatı 300 milyon TL.
Kaleci. Böyle.
Önce Pusula Holding'e dönüyorum.
Uzat at. Abi şuraya bağlı yer.
Teklifiniz nedir?
Uzat şöyle.
320 milyon. DH Holding
Of. Ben kalecinin.
330 milyon. Kızılsular Holding 340 milyon.
Çık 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 çık.
Partes Holding siz 345 milyon.
Kaleci şimdi pas atacağım. Şimdi benim suçum yok. Yani ben kaleciye pas atacağım. Ama duymuyor. Kaleci, kaleci desem.
Hep onlar tutuyorlar.
Gebertirim seni.
Hep onlar.
Ara 118 ara 110.
Kaleci atmıyor. Kaleci. Püh. Ne sen attın?
Aramdan burada.
Ne üzülüyorsun? Sen attın, ne üzülüyorsun? Bir tane pas.
550 bizim için yüksek.
Niye atıyorsun arkaya? Püh, ben senin kaleciliğini. Uzun pastı.
535 milyon.
Uslu Holding.
540 milyon. 545 milyon.
Uslu Holding.
550 milyon.
Milyonlara geldik he.
Özellik kullanalım be.
Kim bu?
Hayır. Hayır hayır. Arkanın at.
555 milyon.
Aa, bu muymuş lan?
Pusula.
Atamayacak. Uzun pa.
565 milyon.
Kaleci nereye açtın?
Sizi uyarmak zorundayım. Sizin niyet yok. Peşinat ödemekte zorlanacağız.
Of, uçurduk.
İnanın ki batarız. 570 milyon. Şaka aşağı 575 milyon.
Oha lan. Lan bir tane şut atamadık. Ya mikrofonu yüzünden. Mikrofon taşıma geliyor.
600 milyon.
600 mi?
Nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun?
Hayatım, gerçekten dur artık.
Püh. Püh. Lan mikrofon rahatsız ediyor.
Lan lan lan. Ucunda kaldım. Düşeceğim. Aa, geberiyim.
Biz de Yaş Holding olarak ihaleden çekiliyoruz.
Dün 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 dün. Aradan çekil.
Aha 9'u da ben kaleye attım. Lan 5 tane bile atamadık.
Hakan, ne yapıyorsun hayatım? Niye çıkıyorsun öyle apar topar? Sakin ol.
Nasıl ne yapıyorsun ya? Gidip bir de pişkin pişkin tebrik mi edecektim bunları?
Ya bu rakamlarla kar etmeleri mümkün mü acaba?
Merhaba, merhaba Hakan. Bir tebrik etmek yok mu ya? Ya öyle hemen sevinmeyin arkadaşlar. Öyle hemen sevinmeyin.
Kaleci o.
O verdiğiniz fiyat teklifi gayet yüksek.
Kaleciyi atma.
O projenin altından kalkamazsanız sonra bana getirmeyin o projeyi.
Aa, sıkıntı var oğlum.
Ya değil mi?
O sakal. Aa.
Şu kocanız
Abi 10'a 0 karşıdayım.
Öyle mi abicim?
Allah Allah, ama şöyle mi olmaz?
Bir defa bu ihaleye ilk biz başvurduk. Siz sonradan girdiniz.
Yok.
Hem sen ve Ferit
Çok.
Devamlı karşımıza yılan gibi çıkıyorsunuz.
10-0 ya.
Tamamen üstü kuruntunuz sizin Demet Hanım. Yani bizim taraftan bakınca da her taşın altından siz çıkıyorsunuz böyle iblis gibi.
0-0'da.
Engin, benim karımla konuşuyorsun, ağzını topla.
Engin, yürü gidelim hadi. İblis biraz fazla oldu.
Hoppala.
Aha maç bitecek.
Sizin probleminiz ne biliyor musunuz?
Ya bitti.
Kendinizi her zaman haklı ve her zaman dürüst zannetmeniz.
12, 8.
Ama sandığınız kadar temiz değilsiniz.
Abi nasıl sığdı?
Oo,
Oğlum ben
Hiçbiriniz.
çok güzel abi.
görmedim sığdığını. Nasıl görmedim?
Gidelim mi?
Gidelim mi Allah güzel.
<coughs> Kaleci atmasa gidiyor.
Oh be.
Ne yapayım?
İki kazandık ama.
Bırak lan beni.
Dönelim daha. Oo.
Bırak lan beni.
Burası şey yok.
Bence doğrudan girelim içeri.
Harbi bu ne ya?
Hemen bırak.
Ay yok artık.
Hemen
Abi böyle üstten üstten
Buraları hazırlamışlardır
adına koyacağım.
üsten üstten meyve mi?
herhalde.
Mikrofon çek çek.
Ay bak sen şu işe neler de biliyor konser Gülaz.
Bir ha. Böyle çekeriz.
Nazlı, çok beklettin mi?
Yok canım biz de şimdi geldik. Biz tanışıyoruz aslında Yaza Merhaba etkinliğinden. Nazlı ile ikimiz orada garsonduk. Ben Fatoş, siz de meşhur Deniz galiba.
Evet. Yani meşhur değil yani deniz içinde.
Memnun oldum. Ben de Asu.
12 dedik.
Asuman.
13'ü de yiyeceğiz.
Başlamak üzere geçelim mi içeri?
Al.
Olur hadi.
Anne 12'yi de yedik gol. Evet. Göre dikkatimi al.
Arda bak. Kılıcı alsam
Ay Deniz buraları çok güzellermiş.
Göremedim. Göremedim.
Daha ilk gelişin mi?
Evet.
Nazlı senin?
Benim de ama çok güzel.
Şut.
Üç abi üç.
Hoş geldiniz. Şurası boşalıyor galiba. Siz oraya geçin. Ben Ali'ye bakıp geleceğim.
Aa, birinci yarı bitti.
Tamam sen keyfine bak.
12-0 bitti. Abi ne biçim bir maç bu ya?
Hemen kabul ediyorsun.
Maçı.
Fatoş delirtme beni, kabul etmiyorum iş teklifini falan. Arıyoruz işte. Ne iş teklifi ya? Ben oralardan çoktan geçtim. Çıtayı yükselttim. Evlenme teklifini hemen kabul ediyorsun, yüzüğü takıyorsun parmağına Nazlı.
İkinci yarı.
Çok mantıklı Fatoş. Hemen çeyizimi dizelim biz o. Kızım delirtme beni. Bir de diyorsun ki dışarıda aa meşhur Deniz. Ne ara meşhur oldu bu Deniz arkadaşım, ne ara? Kızım biz senin iyiliğini düşünüyoruz herhalde burada. Aklını başına devşir ya. Pırlanta gibi adam. O sana evlenme teklif etmezse gerekirse sen ona evlenme teklif et Nazlı.
Hayır, mikrofon çek.
Aa oldu canım. Herkes ablanın kapısının önünde elinde yüzükle sıra bekliyordu değil mi?
Böyle rulo gibi yap. Abi biz YouTuber'ız.
Aa dertlerine bak ya. Delirtmeyin beni.
Şuraya tap.
Her gördüğünüz adam ideal koca adayı değil.
Yani YouTube sırf atlar.
Arkadaş Deniz, arkadaş. Ay tutturdu arkadaş arkadaş.
Arkadaş.
Ya! Aa!
Arkadaş değil.
Niye?
Asla
Ya!
Ya yine niye gitti?
Mikrofon mu var?
Ay yani Nemrut da gelmiş, eksik kalmasın zaten.
Ya bildiğin mikrofon kadar rahatsız etmezdi
Kılıcıla
Hatırlamıyor musunuz abla şey gidip
beni.
paylaşmanın tadı Coca-Cola ile çıkar.
oralara ya? Anlatmıştım ya, dönen kapıda sıkışıp birbirimize aşık olduğumuz adam.
Yani arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Geber lan.
Ay Nazlı niye Engin'le gelmiş ki şimdi? Ya bunlar niye Sorayım mı Fatoş?
Hadi görüşürüz ve bay bay.
Aysu hani sen Engin'le konuşacaktın? Git konuş işte.
12 12-0 yenildi.
Oldu canım. Engin orada her şeyden mi huydu?